Ve bu konuyla ilgili güzel okunacağı bir ortamdayız. Bu anlamda bu tür yarışmada emeği geçen bütün değerli hocalarıma ve siz öğrencilere hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Elhamdülillah 1940'lar, 50'ler böyle aklıma geldi bir an. Geçmiş tarih, yakın tarihimiz. Burada çocuklarımız var, onlara anlatmak gerekiyor aslında. Kur'an-ı Kerim'in yasaklandığı bir devirden geliyoruz arkadaşlar, değerli çocuklar. Kur'an-ı Kerim'in Ankara Tandoğan Meydanı'nda yakıldığı zamanlardan geliyoruz. 1950'li yıllar, 40'lı yıllar, 30'lu yıllar. O devirden bu devre geliyoruz. Ve şimdi elhamdülillah devletin kendi müfredatında ve eğitim kurumlarında Kur'an-ı Kerim istenilen her çocuk tarafından, her çocuğumuz tarafından okunabilecek bir duruma geldi. Ve bunu bir AK Parti iktidarının milletvekili olarak böyle bir kararda imzamın olmasından onur ve şeref duyuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Eğitim Müfredatında Kur'an-ı Kerim bizlerin 24. dönem milletvekillerinin imzasıyla Türkiye'de herkes tarafından okunacak bir noktaya geldi. Evet, Kur'an-ı Kerim Allah'ın konuştuğu bir dil ve bizlere barışı, sevgiyi, kardeşliği hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayrıştırmadan bir arada birlikte yaşamamızı sağlayan en büyük kitap. Biz bu değerleri oradan alıyoruz. Referansımız Kur'an-ı Kerim. Eğer Kur'an-ı Kerim tüm evlere, tüm kalplere, tüm ruhlara, tüm bedenlere girerse, hepinizin kalbinde Allah'ın kelamı olursa emin olun hiçbir sorun olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde savaş olmaz, dünyanın hiçbir yerinde ötekileştirilmez. Biz Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştığımız için tüm bunlar oluyor. Ve bizim AK Parti hükümeti olarak da politikamız Kur'an-ı Kerim'i bütün insanların kalplerine ve ruhlarına işleyebilecek altyapıları hazırlamak. Bu anlamda Sayın Başbakanımızın İmam Hatip mezunu olduğunu buradaki çocuklarımızın birçoğu biliyor herhalde. Dolayısıyla İmam Hatip mezunu birisi şu an bu ülkede başbakanlık yapıyor. Ve şu an elhamdülillah son 12 yıldır AK Parti iktidarıyla birlikte alnı secdeye değenler tarafından ülkemiz yönetiliyor. Ve bakın huzur, barış, sevgi ve kardeşlik geldi. Çünkü siz ne kadar Allah'ın kelamından uzak durursanız bu ülkede sorun, savaş ve problem çıkar. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in bereketidir. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu gün ilk meclisini Bismillahirrahmanirrahim diyerek açtı. Her işin başı besmele olduğunu bilerek açtık biz. Ne kazandırdı bu bize? İşte ülkenin geldiği bu nokta. Bakın son bir yıldır çözüm süreciyle birlikte hiçbir çocuğumuzun, hiçbir vatandaşımızın cenazesi ülke topraklarına artık gelmiyor.
Bu anlamda önemli bir icraat yapıyorsunuz, önemli bir iş yapıyorsunuz ve hepimizin yapması gereken şey bu. Ben öncelikle burada hocam var. Yani Kur'an-ı Kerim'i öğrendiğim hocam burada. Şu an kendisi il müftümüz. Ben de aynı zamanda hocam. Hepinizin huzurunda ona çok teşekkür ediyorum. Ve Kur'an-ı Kerim evimizde, yanınızda olduğu süresince hiçbir zaman hiçbir problemle yaşamayacağınızı biliyorum. Bunu da size burada haykırmak istedim açıkçası. Diyarbakır'ın da bu tür yarışmalarla gündeme gelmesinden dolayı çok memnunum. Yine tekrar bu tür ortamlarda emeği geçen öncelikle İl Milli Eğitim Müdürüm ve buradaki bütün hocalarımıza, sizlerin üzerinde hakkı olan bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Efendim bizler de Sayın Milletvekili.